Benden günah gitti. Sabaha kadar ezin.
İsterseniz mezara kadar ezin. Söyleyecek bir şey yok.
Yak bir tane.
Bir sigaraya bülbül olmamı beklemeyeceksen ver içeri.
Bak sen tecrübeli bir adamsın.
Doğrudur. Daha önce de ezilmişliğimiz vardır.
O anlamda söylemiyorum. Bu işten kurtuluşun olmayacağını biliyorsun. Gel bu işin planlayıcısının Polat olduğunu söyle. Bir de nerede bulacağımızı söyle. Söz sana gereken kolaylığı sağlarız.
Tecrübeli adamın gözü korkmaz. Morarır.
Atın nezarete. Yarın devam edeceğiz.
Sabah muayeneye götürmeliyiz.
Bizim yüzümüz kösele gibidir. Canınızı sıkmayın. Sabaha izimiz kalmaz.